Alzheimer hastalığı bildiğimiz gibi altmış beş yaş sonrası görülen hastaların daha çok unutkanlık, ufak tefek davranış değişiklikleri, günlük yaşam aktivitelerinde bu şikayetlere bağlı olarak etkilenmeyle ortaya çıkan bir hastalık. Hastalık yavaş yavaş başlıyor, unutkanlık yakınmasıyla başlıyor ve günlük yaşam aktivitelerinde olumsuz etkilere neden oluyor. Eskiden yapabildiği aktiviteleri yapamaz hale geliyor. Buna davranış değişiklikleri edebiliyor ve kişi giderek daha farklı birisi haline dönüşüyor. Alzheimer hastalığı altmış beş yaş sonrası görülüyor ve her beş yılda bir yaklaşık iki kat artarak seksenli doksanlı yaşlarda neredeyse her iki yaşlıdan birinde görülür hale geliyor. Biz kliniğimizde Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi Nöroloji Kliniği'nde haftada bir gün demans kliniği yaparak Alzheimer hastalarımıza özel spesifik bir poliklinik günü yapıyoruz ve burada hastalarımızı detaylı bir şekilde değerlendirip takiplerini demans polikliniğinde devam ediyoruz. Güzel bir ekibimiz var. Kliniğimizde demans polikliniği yaparken bize yardım eden bir nöropsikologumuz, bir geriatri uzmanımızla hastalarımıza ve hasta yakınlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Bir söylediğini tekrar söyleme, aynı soruları tekrar tekrar sorma, daha önceden ilgi duyduğu, severek yaptığı aktiviteleri yapamaz hale gelebiliyor. Davranış değişiklikleriyle birlikte hastalarda depresyon belirtileri ortaya çıkabiliyor. Ama daha da ilerlediğinde artık hasta ev dışına kendisi tek başına çıkamaz hale geliyor. geliyor. Da ilerlediğinde artık etrafındaki kişileri tanıyamaz hale geliyor. Problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da hastanın ajitasyon dediğimiz huysuzluk, sinirlilik gibi problemlerin artmasına neden olabiliyor. Mesela risk faktörleri neler? İleri yaş, cinsiyet, maalesef kadınlarda biraz daha fazla görülüyor. Tüm kardiyovasküler risk faktörlerinin kontrol altına alınması, hastanın diyabeti varsa diyabetinin kontrol edilmesi, tansiyon, kolesterol gibi beyin dolaşımını etkileyebilecek vasküler risk faktörlerinin düzenlenmesi aynı şekilde Alzheimer hastalığının ortaya çıkmasını da geciktirebiliyor. Fiziksel olarak inaktif olmak, sedanter bir hayat sürmek, sürekli aynı aktiviteyi yapmak, otomatik, yani beynimizi zorlamadan beynimizi böyle otomatik bir şekilde çalıştırmak Alzheimer hastalığının ortaya çıkışını maalesef kolaylaştırıyor. Temel olay beynimizi zorlayıp beyin hücrelerimizi yeni bağlantılar oluşturmasını sağlamak. Beslenme çok önemli. Bol sebze meyve ağırlıklı beslenmek, daha çok deniz ürünü tüketmek, bunlar bizi Alzheimer hastalığından koruyor. Sosyal olarak aktif olmak, yani yalnız kalmamak, sosyal ortamlara girmek, arkadaşlık ilişkilerimizi canlı tutmak. Fiziksel aktivite çok önemli. Ben hastalarıma her gün en az yarım saat mutlaka yürüyüş yapmaları gerektiğini hatırlatıyorum. Fiziksel olarak aktif olma, zihinsel olarak aktif olma, sosyal olarak aktif olma. Bunu bir üçgen gibi düşünün ve bu üçgenin her bacağını mutlaka hayatınızla kıyaslayarak kontrol edin. Bunlara dikkat ederseniz Alzheimer hastalığından korunma ihtimaliniz oldukça artıyor.